Herkese merhabalar sevgili dostlar. yedi Ocak Salı günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Antalya videosu da yayında, onu belirteyim. Orada da yedi koşulu bir program var. Şimdi sunacağımız Adana'da da yedi koşulu bir program var. Dolayısıyla her iki ilimizde de birer altılı ve sadece birer üçlü ganyan yani planlama olarak yapıyoruz. Bu sebeptendir ki eğer isterseniz geniş kuponlarda birazcık daha fazla at önereceğim. Ee, orada daha fazla bütçeyle oyun yapabilirsiniz. Sadece iki altılı var çünkü gün boyunca. Ama tabii yani her zaman için küçük kuponumuz mevcut. Onu belirteyim. Yani hiç kimseyi mağdur etmiyoruz. Hem daha fazla at yazmak isteyenler için önerimiz olacak. Hem de küçük kupon düşünen arkadaşlarımız için tavsiyelerimiz olacaktır. Evet, kanala abone değilsek abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize bu yaptığımız işleri emeğimiz için bir karşılık olarak destek vermek isterseniz katıl üyesi olarak destek verebilirsiniz veya teşekkürler butonu üzerinden destekte bulunabilirsiniz. Daha fazla seçeneğini seçip istediğiniz şekilde teşekkürlerden destek verebiliyorsunuz. Katıl üyeliğinde de zaten üye olduktan sonra dilediğiniz zaman iptal etme seçeneği mevcut. Tamamen şeffaf bir şekilde süreç işliyor. Evet, e, biz de şimdi size en şeffaf tahminleri vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Saat üçte başlıyoruz ilk yarışla birlikte tahminlere. Şart dört, dört yukarı İngilizler bin beş yüz metre kum pist yarışı olacak. beş safkan iştirak ediyor bu mücadeleye. Favorimiz Ferit Yardımcı İdaresi'nde on üç gün evvelde kazandığı yarışla birlikte Tur Demirkır iki numaradır. Yani bu atın burada kazanma ihtimali çok yüksek. E, net bir rakip e, var diyemem. Ama dört safkanında, rakip olan dört safkanında burada iddiası muhakkak olacaktır. Fakat son yarışı kazanmış olmanın verdiği forma girmiş olmanın etkisiyle Tur Demirkır'ın kazanmasını bekliyorum burada da. O yüzden bir tek düşüncemiz var iki numara Tur Demirkır için. Üçlü Ganyan'da burada ilk ayakta tek geçip diğer ayaklarda daha fazla at yazıp üçlü ganyanınızı tamamlarsınız. Öyle düşündüm. Yani planı o yönde kurdum e, diyebilirim. Yani bu koşuda e, çünkü yoksa beş atı birden yazmanız gerekir. beş at birden yazılan bir üçlü ganyanda mantıksız bir oyun olur. O yüzden burada iki numara Tur Demirkır'ı tek bırakmak en makul seçenek olarak gözüküyor. E, burası bir şart dört yarış. Yani düzey olarak gayet uygun. İkinci koşuyla birlikte altılı ganyanın ilk ayağına geldik. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pist yarışı olacak. sekiz adet safkan start alıyor. Favorimiz burada altı gün evvel ikinci olan bir isim. Hışman Çizikli King Daijin iki numara. Bu sene start aldı bir kez. Bu konuda şu anda tek safkan diyebilirim. Yani bu, bu yıl içerisinde koşan tek at diyebiliriz. Peşi sıra üç numara Royal King. Salih Çelik biniyor. elli dört kilo, bir kilo avantajı var. Bir hafta evvel ikinci oldu. Galibiyete yakın bir isim yine. Muhakkak bu farkı ortaya koyabilir.
Ee, Emrah Sincan'la dört numara Sabırlı Çocuk yirmi bir gün evvel start aldı, dördüncü oldu. Bu koşuda da etkili bir performans bekleyebiliriz bu attan. Sonrasında oyunu genişletirken bakın iki üç dört buraya kadar yeterli olabilir. Oyunu genişletirken yedi numara We Are The Best Müslüm Çelik'le yazılabilir. Yine yirmi bir gün arayla gelen bir at. elli sekiz gün arasına rağmen sekiz numara Doğan Ayşe yazılabilir. Ee, yani iki üç dört yedi sekiz şeklinde bir oyun yapılabilir. Bir de hani geniş kuponlara da biraz ilave verilebilir dedim ya. O bakımdan da burada ekstra bir at yazma düşüncesi olan varsa daha fazla. Şöyle idmanlarda göstereceğim arkadaşlar. beş numara Star of the Day beş Ocak tarihli idmanında Fatih Rüstem Bebek çalıştırdı. kırk dokuz buçuğu gördü ve açıkçası son yarışı yedinci kalsa da daha evvel iki tane ikinciliği olan bir at olduğu için burada onu da yazmak gerekebilir diye düşünüyorum. iki üç dört yedi sekiz beş ilavesi söz konusu. Dışarıda sadece altı numara Volksan ve bir numara Demir Ahmet'i bıraktık. Yani Demir Ahmet bir bakıma yarış görecek ve henüz kumda yarış olarak izlemedik. İdmanı güzel ama ne olursa olsun burada daha hazır rakipleri var. E, Volksan da henüz kendisinde bir şey gösterebilmiş bir isim değil. O yüzden tercihlere eklemedik. Dediğim gibi küçük kupon, geniş kupon, bir de sadece iki altılı olduğu için daha fazladan at yazabileceğiniz şekilde planlamayı yapacağım. Bundan sonra böyle bu yarış programı için, tabii her programda değil arkadaşlar. Hani bugün sadece iki altılı olduğu için böyle. Üçüncü koşu saat dörtte Çukurova Gazeteciler Cemiyeti koşusu. Burası kupalı yarış. Kısa vade altı düzeyinde dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin üç yüzde kumda izleyeceğiz. Evet, dokuz adet safkan start almakta burada. Arkadaşlar favori olarak göstereceğimiz isim bu yarışta Ercan Çankaya ile altı numara My Catherine'dir. yetmiş üç handikap puanı cabası ama son altı yarışta beş kez kumda çıktığı yarışlarda hepsine tabela yapmış olması esas faktör diyebiliriz yazmamızda. Sonra Vedat Abiş'le birlikte Northern Nurdeta yedi numarayı değerlendiriyorum. kırk dört gün evvel kazandı ve son altı yarışta üç galibiyeti var. Son iki yarışı üst üste kazandı. kırk dört günlük arası da bence güzel bir ara. Onu da belirteyim. dokuz gün evvel ikinci olan bir isim Hışman Çizik İdaresi'nde Bella Fina bir numarayı da değerlendirmeye aldım. E, peşi sıra yirmi sekiz gün evvel koşup kazanan Mert Ali Solmaz idaresindeki safkan Koca Hanım dört numarayı değerlendiriyorum. Oyunu genişletirken Ayhan Kurşun'la Silent Lightning dokuz numaraya şans tanınması gerektiği kanaatindeyim bu yarışta. E, bu takdirde oyunu bu şekilde bırakabiliriz. Burada ekstradan daha fazla bir ata e, gerek duymadım. Hani ekstra at vereceğiz diye de her yarışta ekstra at vermeye gerek yok en nihayetinde. Ha bir tek belki üç numara Gengar olabilirdi ilk kumunda falan diye ama o da yetmiş dört gün arası olduğu için işinin birazcık daha zor olabileceği kanaatindeyim. Şöyle bir idmanları da göstereyim. Gengar'ın idmanında otuz yedi, yirmi dört, yetmiş hazır olduğunu görüyorsunuz. Hani eğer yazmak isterseniz son bir at olarak ekstra geniş kuponlarda yazabilirsiniz. Yani küçük kupon, geniş kupon, ekstra geniş kupon gibi bir durum oldu şu anda. Dördüncü koşu Adana koşusu kısa vade sekiz, dört yukarı Araplar, iki bin metre kum pist yarışı.
Evet, yani Doğan Kardeşler altmış dört gün arayla geliyor. iki yüz seksen yedi gün arayla bir Pekalp geliyor. Bayağı Pekalp'i bayağı unutmuştuk yani, uzun süredir koşmuyordu. E, o da burada bir start alacak, bir yarış görecektir diye kanaatim e, bulunuyor. Arkadaşlar benim şahsi favorim on gün evvel kazandığı yarışta Taşkent'tir. sekiz numara Müslüm Çelik İdaresi de burada net, net bir şekilde favori olduğunu söyleyebilirim. Yani tabii hazır gelen bir Kaşemum Kara var. E, altmış dört gün araya rağmen Doğan Kardeşler iyi koşar mı koşmaz mı ayrı bir konu olacaktır. Bir idmanları gösterelim size. Hani hazırlık e, anlamında Doğan Kardeşler'in e, hazır olduğunu söyleyebiliriz. Yani ben pek bir burada abes görmüyorum. O yüzden Doğan Kardeşler'i de ekleyelim oyuna. sekiz altı dört sıralamasıyla e, bir küçük kupon söz konusu. Burada geniş kupon için pek fazla bir at yazmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama ve lakin illa at yazacağım diyorsanız da üç numara Cihan'a bedeli yazıp dört at da bırakabilirsiniz. Yani burada ya üç at ya dört at diyorum. Daha fazlasını bu koşu için önermiyorum arkadaşlar. Beşinci koşu Çukurova Belediye Başkanlığı koşusu kupalı yarış. Kısa vade altı dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum pist yarışı. Evet, yani burada da artık bir Bankotek'in vakti geldi. E, bu yarışta Ayhan Kurşun'la Görkem Kaptan dört numara bizim Bankotek'imiz olmuştur. İki yarıştır kazanıyor. Son altı yarış dört galibiyet, on altı gün evvel kazandı. E, koşu düzeyleri ve mesafe bakımından bir değerlendirmeye tabi tutmak lazım tabii ki son yarış performanslarını. bin dokuz yüzde kazandı. E şimdi koşacağı da bin dokuz yüz. Daha evvel yine bir tane daha bin dokuz yüzde kazandı. Yani iki yarıştır bin dokuz yüzde kazanıyor ve bu yarış bin dokuz yüz ise e, ikisi de kısa vade yedi, bu yarış kısa vade altı. Yani bu atın burada kazanması çok yüksek ihtimaldir arkadaşlar. Bu çok net bir şekilde ortada. O yüzden dört numara Görkem Kaptan'ı Bankotek olarak veriyorum. Tabii birazcık da rakiplerinin de bağlantısı var bu işte. Ee, Serdal Adalı'nın sahibi olduğu safkan dört numara Görkem Kaptan burada Bankotek'imiz olmuştur. Altıncı koşuya gelelim. Saat beş buçukta şart üç, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz kum pist yarışı. on yedi gün evvel kazandığı yarışta Mehmet Akyavuz'da Gölgenin Gücü üç numara bu grupta kazanır. Yani gerçekten e, Gölgenin Gücü'nün bu yarışa koşmasına gerek var mı yok mu ayrı bir konu tabii ki ama şu anda bu yarışa deklare olmuş vaziyette. O yüzden o da burada Bankotek olmayı hak etmektedir arkadaşlar. Yani bilmeyenleriniz var mı bilmiyorum ama ben size yine de şöyle bir göstereyim bu safkanı. Çünkü bilmeyenler belki olabilir. Hani son yarış bir kısa vade dokuz kazandı. Yani kısa vade dokuz. Daha evvel kısa vade dokuzda ikinci oldu. Haralarda dördüncülüğü var. Hani kum pistte gayet iyi gidiyor. Ve şu kısa vade dokuzda geçildiği safkan da zaten katı zamanı. Yani katı zamanı dışında şu anda e, net bir şekilde geçebilir gruplardaki safkanları, e, start aldığı gruplardaki safkanları ve performans olarak da iyi bir isim yani. Şu anda bu şartlar altında kazanmaması e, ihtimal dahilinde değil gibi gözüküyor. Normal şartlarda Gölgenin Gücü burayı kazanır. Şart üç bir yarış olmasıyla birlikte daha da rahat bir grupta olduğunu söyleyebiliriz. üç numara Gölgenin Gücü, o da burada Bankotek'tir. Çifte öneriyorum. beşinci çifte dört Görkem Kaptan arkası üç Gölgenin Gücü dört arkası üç beşinci çiftedir. Evet, yedinci koşu meydan üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar Ali Yıldız'la Zemzem Ana sekiz numara. Eray Çizik'le One Last Chance altı numara. E, ardından burada sizlere iki numara Dragon Kingdom Müslüm Çelik'le öneriyorum. yirmi dört gün evvel üçüncü olmuştu. E, daha sonra burada başka bir ilave düşünenler için yani açıkçası biraz e, şöyle söyleyeyim. Ümit vadeden atlara geçiyoruz artık. Vicente Calderon yedi numara Ercan Çankaya ile birlikte tavsiye edeceğim. Ee, başka da bir at gerek var mı? İdmanları açayım. Hani bir sürpriz ihtimali var mıdır yok mudur vesaire için şöyle yüklendiği takdirde gösterebiliriz. Ee, yani şu anda açılmıyor açıkçası. Ee, belki bir sorun da oluşmuş olabilir. Heh, şimdi geldi. Evet ya idmanlarda yani Vicente Calderon zaten söyledik. Bakın görüyorsunuz hani ellileri görmüş bir isim. Bir de belki işte King Emir olabilir. Hani yine elli görmüş olmasıyla birlikte King Emir'e belki bir şans tanıyabilirsiniz burada. Mehmet Keskin'le birlikte yüz gün araya rağmen bir deneme olarak belki düşünülebilir. Yani o da e, dört Ocak tarihli bir idman görüyorsunuz. Yakın bir idman. Yani son kanaat size kalmıştır tabii ki ama iki tane banko tekimiz var. üç numara Gölgenin Gücü altıncı koşuda ve beşinci koşuda dört numara Görkem Kaptan. Bu sebepten arkadaşlar diğer bütün koşulara daha fazla at yazabiliyorsunuz. Ben size nasıl ekstra geniş kupon verdiysem bunun bir sebebi var en nihayetinde gördüğünüz gibi. Hem iki altılı var hem de iki tane de tekimiz var bu yarışta. E, bu yarış programında. O yüzden oyunu böyle belirledik arkadaşlar. Antalya'da yayında seyredebilirsiniz. yedi koşu var. Kanala abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.